Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da nesneler arasında bağlantı kurmayı ve veri transfer etmeyi öğreneceğiz. Dersimizde yer alan araçlara Object, Link, Transfer Data menüsünden ulaşacağız. Bu menüye ayrıca kontrol L kısa yoluyla da ulaşabiliriz. E şimdi ben bu menüyü çabuk kısa yollara ekleyeceğim. Üzerine sağ tıklıyorum. Add to Quick Favorites diyorum. Şimdi Q'ya bastığımız zaman bu menüye kolaylıkla ulaşabiliriz. E şimdi gelin ilk aracımızla dersimize başlayalım. İlk aracımız Link Objects to Scene. Bu aracımızla sahneler arasındaki nesnelerle bağlantı kurabiliyoruz. Şimdi örnek oluşturalım. Küpü silelim. Bir tane plane nesnesi oluşturalım. Bir miktar büyütelim. Edit moduna geçelim. Kenar moduna geçtikten sonra üç kenarını seçelim. Bunları extrude edelim Z ekseninde. Şimdi bunu bir oda gibi düşünelim. Tekrardan Object moduna girebiliriz. Bu sahnenin adını da değiştirebiliriz. Yukarıda bunun adı İngilizce olarak varsayılan adı scene, yani sahnedir. Evet, ben buna sahne bir adını verdim. Şimdi sağ taraftaki butona tıklayarak yeni bir sahne oluşturalım. Evet, burada dört tane seçenek der. Ben New ile yeni bir sahne oluşturuyorum. Boş bir sahne. Şimdi gelin buraya bir tane nesne ekleyelim. Örneğin bir tane silindir nesnesi ekleyebiliriz. Bunu şöyle Z ekseninde bir derece yukarıya taşıyalım. Şimdi ben bu nesnenin bir kopyasını sahne bire taşıyabilir miyim? Elbette ki taşıyabilirim. Bu arada bu sahnenin adını da sahne iki olarak belirleyelim. E şimdi nesnemizi seçelim. İster Object, Link Transfer Data'dan, isterseniz kontrol L ile Link Object to Scene alt menüsüne ulaşabiliriz. Ben burada çabuk menüyü eklemiştim. Q'ya basalım. Link Object to Scene diyelim. Burada sahne bire bu nesneyi aktaracağım. Tıklıyoruz. Şimdi sahne bire gelelim. Nesnenin sahne bire eklenmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi sahne ikiye gelelim. Sahne ikide bu nesneyi şöyle bir düzenleyelim. kontrol R ile şöyle bir kesik atalım. Şu şekilde diyelim ki bir sehpa oluşturuyoruz. Basit tasarım olsun. Buna burada böyle bir şekil verdiğimiz zaman hemen sahne birde de bunun aynen sahne ikide vermiş olduğumuz şekli aldığını görüyoruz. Burada iki sahnede yer alan nesneler arasında bir bağlantı oluşturmuş olduk. Peki sahne birde bu nesnede düzenleme yaparsak sahne ikide de değişiklik olur mu? Elbette ki olur. Şöyle bunda da bir değişiklik yapalım. Tabii rastgele değişiklikler yapıyorum. Tekrar şöyle sahne ikiye geçiş yapalım. Burada da değişikliğin yansıdığını görmekteyiz. Peki bu aracı hangi amaçlarla kullanabiliriz diye sorarsanız, diyelim ki sahne bir oldukça karmaşık bir sahne. Bu sahnede birçok nesne var.
Bu sahnedeki tek bir nesne üzerinde rahatça çalışma yapmak için farklı bir sahne oluşturup o sahnede nesne üzerinde çeşitli değişiklikleri yapabilirsiniz. Elbette bunu yapmanın daha farklı yöntemleri olabilir. Ancak bu da tercih edeceğiniz yöntemlerden birisi olabilir. Şimdi gelin yeni bir dosya oluşturalım ve diğer örneklerimizi inceleyelim. Evet, diğer örneğimiz Link Object Data, yani nesneleri object verileriyle birbirine bağlar. Şimdi şöyle örneklendirelim. Bir tane daha buraya küp nesnesi ekleyelim. Bunu Y ekseninde sağ tarafa taşıyalım. Şimdi sol taraftaki nesneyi seçelim. Edit moduna geçelim. Buna şöyle bir subdivide uygulayalım iki kere. Şimdi tekrardan Object moduna geçiş yapalım. Şimdi sağ taraftaki nesneyi seçelim. Edit moduna geçelim. Bu nesne yüzeyinde herhangi bir subdivision olmadığını görüyoruz. Şimdi bu nesne seçiliyken Shift'e basılı tutarak diğer nesneyi seçelim. Burada Kontrol L ile ya da çabuk menüye atmışsanız Q ile Link Object Data diyelim. Şimdi Object Data, yani nesne verilerinin sağdaki nesneye de aktarıldığını göreceğiz. Bu arada sol alt köşede de bir araç çıkar. İsterseniz buradan da bağlantı türünü belirleyebilirsiniz. Şimdi sağdaki nesneyi seçelim. Edit moduna geçelim. Dikkat ederseniz bu nesnenin de artık yüzeyinde kesikler olduğunu görüyoruz. Yani bu nesne sol tarafta subdivision uygulanmış olan nesneden verileri almış oldu. Şimdi sol taraftaki nesneyi seçelim. Bunda bazı değişiklikler yapalım. Mesela burada kenar moduna geçelim. Şu kenarlara bir mark seam ekleyelim. Yani dikiş izi ekleyelim. Şu diğer kenarları seçelim. Shift'e basılı tutarak, alta basılı tutarsanız beraberce seçebilirsiniz. Hatta şu arka tarafı da seçelim. Kontrol E ile buraya bir de Mark Sharp ekleyelim. Ayrıca bir de şu ortadaki yüzeyleri bir seçelim. Bunları bir Z ekseninde extrude edelim. Bakın şu anda bunu extrude ettiğim zaman hemen zaten sağ tarafa da uygulandığını görüyoruz. Şimdi Object moduna geçelim. Buraya gelelim. Bakın bunda da sol taraftaki küp üzerinde yapmış olduğumuz değişiklikleri görmekteyiz. Elbette ki bu nesne üzerinde yapacağımız değişiklikler de yine diğer nesneyi de etkileyecektir. Mesela bu nesnede şöyle kenar moduna geçelim. Buraya bir Mark Sharp uygulayalım. Tekrar diğerine geçelim. Bakın yine buna da Mark Sharp uygulandığını görmekteyiz. Şimdi şöyle yapalım. Yeni bir sahne oluşturalım. Bu sefer buraya bir tane torus ekleyelim. Şimdi buradaki simit nesnesi seçiliyken Shift'e basılı tutarak bunu seçelim. Link Object Data dediğimiz zaman dikkat ederseniz son seçilmiş olan diğerini etkiliyor. Yani burada geometride de değişiklikler oluyor. Tekrar bir geri alalım.
Önce bunu seçelim. Son olarak buradaki simit nesnesini seçelim. Burada link object data diyelim. Dikkat ederseniz son seçilmişi buradaki nesneye uyguluyor. Bu aracı da belli nesneleri toplu halde değiştirmek için kullanabilirsiniz. Şöyle işlemi bir geriye alalım. Burada bu küpü seçelim. Shift D ile bunlardan şöyle bir çoğaltalım. Birkaç tane. Şimdi bunların hepsini Shift'e basılı tutarak seçelim. En son buradaki simit nesnesini seçelim. Link Object Data dediğimiz zaman diğer bütün nesnelerin simit nesnesine dönüştürüldüğünü görüyoruz. İşlemi bir geriye alalım. Bu işlemi aynı zamanda Object Veri Özellikleri bölümünden de yapabiliriz. Buraya tıklayalım. Burada mesela küp nesnesi seçili. Burada bağlantı oluşturabileceklerimizi seçebiliriz. Mesela torusu seçtiğimiz zaman hemen bunu torusa dönüştürdüğünü görüyoruz. Şöyle bir toplu halde seçelim. Bir bakalım yapılabilecek mi? En son burada bu nesnemiz seçili. Tekrar torus diyelim. Burada toplu halde yapmıyor. Menüyü kullanmamız gerekir. Sadece son seçilmiş olanı değiştirdiğini görmekteyiz. Tekrar bir geriye alalım. Şimdi bakın burada şöyle bir örnek de verelim. Bunu seçtikten sonra bunu torusa dönüştürdükten sonra dikkat ederseniz burada bir sağ tarafta bir sayı belirir. Buna tıkladığımız zaman buradaki torus diğerlerinden bağımsız bir hale gelir. Şimdi bu torusu diyelim ki düzenleyelim. Bakın bağlı olduğu diğer torus nesnelerinde düzenlediğimizi görüyoruz. Bunun üzerinde üç yazması kaç tane nesne ile bağlantılı olduğunu göstermektedir. Şu diğerini de seçelim. Bakın bunu da seçelim. Hepsinde üç yazmakta. Üçü de bağlantılı. Örneğin bunu bağımsız bir hale getirmek için üzerine tıklarız. Bunu bağımsız bir hale getiririz. Artık bunu düzenlediğimiz zaman sadece bu nesneyi düzenlemiş oluruz. Buradaki düzenleme diğerlerini etkilemez. Evet, bunu bağımsız hale getirmenin farklı bir yolu daha vardır. Object menüsünde Relations'a geliriz. Burada Make Single User'ı Object veya Object Data'ya göre yapabiliriz. Diğer hangi seçeneği uygulamışsak ona yönelik de yapabiliriz. Burada sadece Object'e yönelik de yapabiliriz. Object Data'ya yönelik de yapabiliriz. Şu anda artık bunu da bağımsız bir hale getirmiş olduk. Şimdi yeni bir dosya oluşturalım. Şöyle buraya bir tane U V sphere ekleyelim. Shade Smooth yapalım. Evet, burada Material Preview'u açalım. Buna bir tane materyal oluşturacağız. Evet, şöyle bir metalik rengini açalım. Roughness'ı da kısalım. Yüzeyindeki yansımaları da birazcık artıralım. Şimdi buraya bir tane maymun nesnesi ekleyelim.
Önce maymun seçiliyken son olarak buradaki nesneyi seçelim. Şimdi menümüzü çalıştıralım. Burada Link Materials dediğimiz zaman da materyalleri aynen olduğu gibi alırız. Burada sadece materyal verilerini transfer etmektedir. Maymun üzerinde yapacağımız herhangi bir değişiklik diğer nesneyi etkilemeyecektir. İşlemi bir geriye alalım. Tekrar maymunu seçelim. Son olarak küreyi seçelim. Bu sefer Object Data diyelim. Bakın Object Data'da hem nesnenin şeklini hem de materyali ve yapılmışsa diğer değişiklikleri beraberce almış oldu. Tekrar işlemi geriye alalım. Maymun nesnesini silelim. Buraya bir tane silindir ekleyelim. Şöyle solid moda geçebiliriz. E sonraki aracımız Link Animation Data. Yani animasyon verilerini transfer etme. E buraya tekrardan bir küre ekleyelim. Daha uygun olur. Şimdi gelin sol taraftaki nesnemize bir animasyon ekleyelim. Oldukça basit bir animasyon olsun. I'ya basalım. Location diyelim. Şöyle elliye gelelim. Bunu Z ekseninde bir miktar yukarıya taşıyalım. Tekrardan anahtar kare ekleyelim. Şöyle burada yirmi beşe gelelim. yirmi beşte bunu şöyle Y ekseninde sol tarafa doğru bir taşıyalım. Tekrar location ekleyelim. Şimdi oynatalım animasyonu. Bakın böyle bir animasyon oluşturmuş olduk. Sol taraftakini seçelim. Shift'e basılı tutarak animasyon ekli olan nesneyi seçelim. Menüden Link Animation Data diyelim. Diğer nesne de aynen bu nesnenin üzerine gelecektir ve aynı animasyona sahip olacaktır. Şimdi diğer nesneyi kenara taşıyalım. Bunu Delta Transform'dan yapabiliriz. Şöyle burada Y ekseninde sağ tarafa doğru bağımsız bir şekilde taşıyabiliriz. Oynatalım. Bakın iki nesnede de aynı animasyonun olduğunu görüyoruz. Evet, tekrar yeni bir dosya oluşturalım. Sonraki aracımız Link Collections. Koleksiyonlarda bağlantı oluşturmak için kullanıyoruz. Şimdi gelin iki tane koleksiyon oluşturalım. Bir tane karenin yanına U V sphere ekleyelim. Bir tane de ne ekleyelim? Şöyle bir bakalım. Torus ekleyebiliriz. Simit nesnesi ekleyebiliriz. Şimdi bu üçünü beraberce seçelim. M'ye basalım. New Collection'la bunlara kısaltılmış bir şekilde örneğin col bir diyelim. Yani collection, koleksiyon bir. Şimdi şöyle yeni nesneler ekleyelim. Bir tane maymun oluşturalım. Bu da şöyle sağda dursun. Yeni bir tane daha ekleyelim. Silindir olsun.
Bunu da şu alana alalım. Bu ikisini de beraberce seçelim. Yeni bir koleksiyon oluşturup bunun içine atalım. Örneğin koleksiyon iki olsun. Ve OK'ye basalım. Şimdi sağ tarafta iki tane koleksiyon görmekteyiz. Koleksiyon bir ve iki. Bir koleksiyonun içerisinde küp, küre ve simit nesnesi var. Diğerinde de silindir ve maymun nesnesi var. Şimdi ikinci koleksiyon içerisinde bulunan silindiri seçelim. Şimdi Shift'e basılı tutarak koleksiyon bir içerisinde bulunan küre nesnesini de seçelim. Şimdi menümüzü açalım. Link Collections diyelim. Şimdi dikkat ederseniz koleksiyon iki içerisindeki nesne koleksiyon bire taşınmış oldu. Burada ilk seçilen nesne son seçilen nesneden etkilendiği için ilk seçilen nesne koleksiyon ikideydi. Son seçilen koleksiyon birdeydi. Bu nedenle ilk seçilen nesne koleksiyon bir içerisine atılmış oldu. Şimdi ortadaki küp nesnesini seçelim. Koleksiyon ikide bulunan herhangi bir nesneyi seçebiliriz. Tekrar Link Collections diyelim. Bakın bu sefer koleksiyon birde bulunan küpü koleksiyon ikiye taşımış olduk. Burada farklı bir koleksiyonda bulunan nesneyi de taşıyabiliriz. Örneğin bunu koleksiyon bire taşıyalım. Işığı. Hemen Link Collections diyelim. Işığın da koleksiyon iki içerisine taşındığını görmekteyiz. Evet, sonraki aracımız Link Instance Collection. Şimdi burada iki tane koleksiyonumuz vardı. Bir tane instance koleksiyon oluşturacağız. Bunun için Shift A ile Collection Instance'dan örneğin koleksiyon birin bir çoğaltılmışını oluşturalım. Bunları şöyle x ekseninde kenara taşıyabiliriz. Koleksiyon bir içerisindeki bir nesnede düzenleme yaptığımız zaman diğer instance koleksiyonu içerisinde de o nesne düzenlenir. Object moduna geçelim. Yeni bir koleksiyon instance daha oluşturalım. Mesela koleksiyon ikiyi oluşturabiliriz. Bunu da şöyle x ekseninde şuraya taşıyalım. Bu arada sağ tarafta da instance collection'ları görmekteyiz. Evet, burada instance collection ikiyi seçelim. Shift'e basılı tutarak diğer koleksiyonu seçelim. İki koleksiyon da seçilmiş oldu. Şimdi menümüzü açalım. Burada Link Instance Collection dediğimiz zaman ilk seçilmiş olan koleksiyon ikinci seçilmiş olan koleksiyona dönüştürülmüş oldu dikkat ederseniz. Yani buradaki koleksiyon artık küp ve maymundan oluşmuyor. Bir simit, küre ve silindirden oluşuyor. Evet, bu arada instance koleksiyonda, çoğaltılmış koleksiyonda yaptığınız değişiklikler diğerlerini etkilemeyecektir. Şu ortadakini seçelim.
Bakın burada yapacağınız değişiklikler diğerlerini de etkileyecektir. Tekrar simit nesnesinde de bir değişiklik yapalım. Bakın diğerleri de bundan etkilenmektedir. Bu arada instance koleksiyonlar oldukça faydalıdır. Şu koleksiyonları bir silelim. Bunun faydasına değineceğim. Evet, sağ alt bölüme gelelim. Burada sağ tıklayalım. Burada sistem memory'yi bir açalım. Yani sistem hafızasını. Şu anda sistem hafızasının otuz sekiz nokta beş megabit olduğunu görüyoruz. Mesela buradaki nesneleri üçünü beraberce seçip bunları Shift D ile çoğaltalım. Bakın bunları her çoğalttığımız zaman sağ alt tarafta hafızanın arttığını da görmekteyiz. Tekrar çoğaltalım. Şu anda kırk bir megabit'e gelmiş durumda. Bu şekilde çoğaltma yaptığımız zaman sistem belleği de olumsuz etkilenmektedir. Üstelik seçtiğimiz bir nesnede yaptığımız düzenleme de diğer nesneleri etkilememektedir. E şimdi bu işlemi bir geriye alalım. E tekrardan hafızanın otuz yedi nokta dörtte olduğunu görüyoruz. Şimdi Collection Instance oluşturalım. Bakın bir tane oluşturduk. Bunu da yine sol alttaki araçtan istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bakın bu şekilde Collection Instance oluşturduğumuz zaman memory'nin, hafızanın çok da etkilenmediğini görüyoruz. Mesela bir tane daha oluşturalım. Bunu da yine X ekseninde hareket ettirelim, taşıyalım. Bir tane daha oluşturalım. Tekrardan şöyle hareket ettirelim. Evet, son bir tane daha oluşturalım. Şöyle bunu da Z ekseninde yukarıya alalım. Bakın şu anda hafızaya baktığımızda otuz sekiz olduğunu görüyoruz. Bu şekilde sistem hafızasından da tasarruf sağlamış oluyoruz. Üstelik orijinal koleksiyon içerisinde seçmiş olduğumuz bir nesneyi düzenlediğimiz zaman diğerlerinde de düzenlemeler olduğunu görmekteyiz. Eğer Unreal Engine'e ya da Unity'ye oyun asetleri oluşturuyorsanız bunu instance koleksiyonlar kullanarak yapmanızı tavsiye ederim. Böylece hem sistem hafızasından tasarruf etmiş olursunuz hem de toplu düzenlemeleri daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. E şimdi yeni aracımızı tanımak için tekrardan yeni bir proje oluşturalım. Sonraki aracımız Link Fonts to Text. Şunu silelim. Bir tane buraya text ekleyelim. Text'i ekledikten sonra tepe görünümüne bir geçiş yapalım. Şimdi text araçlarından bu text'in fontunu bir değiştirelim. Burada şöyle italik bir yazı tipi seçiyorum. Open Font diyorum. Şu anda bu font bu text'e uygulandı. Yeni bir tane daha text oluşturalım. Bunu da şöyle sol tarafa taşıyalım. Şimdi sol taraftaki text'in sağ taraftaki text'in fontunu alabilmesi için son olarak bu text'i de seçelim. Aracımızı çalıştıralım.
Burada Link Fonts to Text diyerek ikisini de aynı fonta alabiliriz. Bu aracımızı da bu şekilde kullanmaktayız. Yeni bir proje oluşturalım ve araçları tanımaya devam edelim. Şimdi bir tane maymun nesnesi ekleyelim sahnemize. Buna bir tane modifiers ekleyelim. Kontrol üç ile Subdivision Surface modifier ekleyebiliriz. Ayrıca bir tane de Wave modifier ekleyelim. Şöyle oynattığımız zaman böyle bir animasyon oluşturuyor Wave modifier. Şimdi yeni bir maymun daha ekleyelim. Sol taraftaki maymuna eklenmiş olan modifiers'ı alabilmek için son olarak bu nesneyi de seçelim ve Copy Modifiers diyelim. Şu anda modifier verilerini de diğerine aktarmış olduk. Evet, diğer aracımıza bakalım. Diğer aracımız da Grease Pencil efektleriyle ilgili. İki boyutlu animasyonlarda çizimler yaptığınızda o çizimlere eklenmiş olan efektleri de aynen buradaki gibi birbirine transfer edebiliyorsunuz. Oradaki çizimler arasında da bağlantılar kurabiliyorsunuz. Şimdi yeni bir iki D animasyon projesi oluşturalım. Örneğin bir çizim yapalım. Bakın bu çizimimizde üç boyutlu alanda görebiliyoruz. Buna örneğin bir tane efekt eklersiniz. Sonra diğer çizimlere de aynen buradaki efekti uygulayabilirsiniz. Yeni proje oluşturalım. Evet, sonraki aracımız Copy U V Maps. Şimdi U V düzenleme bölümüne gelelim. Bakın bunu otomatik olarak böyle bir unwrap yapılmış, çözülme yapılmış. Burada U'ya basalım. Smart U V Project ile bunu şöyle bir otomatik olarak akıllı bir açma işlemi yaptıralım. Şimdi Object moduna geçelim. Yeni bir küp ekleyelim. Edit moduna geçtiğimiz zaman bu küpün unwrap açılmış hali bu şekilde. Şimdi tekrar Object moduna geçelim. Önce sağ taraftakini seçelim. Sonra sol taraftakini seçelim. Bu sol taraftakinden U V haritası verisini aktaralım. Bunu kopyalayalım. Evet, şöyle sol taraftakine bakalım nasıldı. Şimdi sağ taraftakine bakalım. Aynı U V Maps'i, U V haritasını almış oldu. Burada farklı nesnelerde U V haritasını, e, kopyalamak sorunlara yol açabilir. Nesnelerde benzer yüzeylerin olması önemlidir. Evet, şöyle tekrar bir yeni proje oluşturalım. Evet, son olarak Transfer Mesh Data var. Diğerinde objelerle ilgili veriler. Bunda da mesh ile ilgili benzer özellikler var. Örneğin bir tane küp ekleyelim. Sol taraftaki küpü seçelim. Buna örneğin bir tane şöyle bir mark seam yapalım. Hatta şöyle Evet. Diğer nesnenin de bunu alması için tekrar aracı açalım. Transfer Mesh Data diyelim. Bu sefer karşımıza böyle bir menü çıkar. Burada hangi veriyi almak isterseniz o veriye göre seçim yapabilirsiniz. Örneğin vertex verileri, kenar verileri, yüzey köşe verileri ve yüzey verileri. Burada biz seam eklemiştik, dikiş eklemiştik. U V seam diyelim. Ve yine araç kutusu açılır. Buradan uygun seçeneği belirleyerek mesh verisini transfer edebilirsiniz. Buradaki seçenekler biraz daha fazla. Örneğin nearest edge demiş, en yakın kenar. Bir bakalım. Edit moduna geçelim. Bakın en yakın kenarda çok uyumlu olmamış. Tekrar beraberce seçelim. Yine U V seam diyelim. Mesela topoloji dediğimiz zaman burada artık denemeniz gerekiyor. Aynen bu sol taraftaki veriyi alabilmek için en uygun seçeneği bulduğunuz zaman sağ tarafa da bunu aktarabilirsiniz. Evet, son olarak Transfer Mesh Data Layout var. Bunda da aynı seçenekler çıkıyor. U V Seam dediğimiz zaman sadece buradaki araç kutusunda Exact Match, yani tam eşleşme seçeneğini de ayrıca sunmaktadır. Diğer seçeneklere de yine buradan ulaşabilmeniz mümkündür. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.